dokuz sekiz Haber'le Günden Kalan.
dokuz sekiz Haber Merkezi'nin hazırladığı Günden Kalan Podcast Bülteninden herkese selamlar. Bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi. Ben Alper Baran Esin. C H P lideri Özgür Özel'in genel merkezde Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay'la bir araya geldiği öne sürüldü. Kulis bilgilerine göre İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Tugay olacak. C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Eren Erdem'in İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı için ismi geçen Cemil Tugay hakkındaki açıklamalarına yanıt verdi. Başarır, ben Cemil Bey'i tanırım, dünyanın en namuslu insanlarından biridir. Mal varlığında bir artış varsa karşımıza gelsinler dedi. C H P'den istifa eden Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu suçladı. İlgezdi, Ekrem İmamoğlu Ataşehir'de belediye başkan adayı olarak benimle yol yürümeyeceği kararını şahsıma ifade etti. Bu kararı bana ilettiğinde partimizin en üst kurulları olan ve aday belirlemede tek yetkili merci olan Merkez Yürütme Kurulu ve Parti Meclisi henüz toplanmamıştı dedi. Metropol Araştırma Şirketi İstanbullulara önümüzdeki yerel seçimde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için hangisine oy verirsiniz diye sordu. Çıkan sonuca göre İmamoğlu yüzde kırk bir nokta altı, Murat Kurum yüzde otuz sekiz, DEM Parti adayı yüzde beş nokta altı ve İYİ Parti adayı yüzde iki nokta dokuz altı, yüzde on bir nokta dokuzu ise fikrim yok dedi. İstanbul Havalimanı metrosu Kağıthane Gayrettepe etabı açılışında konuşan A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, adayları Murat Kurum için Murat'a sahip çıkın derken C H P lideri Özel'in açıklamaları içinse siyasi basiretsizlik yorumunu yaptı. DEM Parti bugün Diyarbakır'da gerçekleştirdiği etkinlikle belediye eş başkan adaylarını açıkladı. Bazı eş başkan adaylarının daha sonra netleşeceği öğrenildi. Eski İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun il başkanlığı görevini yürüttüğü dönemde il başkan yardımcısı görevini yürüten Hakan Alkan partiden istifa etti. İstifa eden İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Ece Güner yaklaşan yerel seçimlere ilişkin yaptığı açıklamada İYİ Parti'nin seçimlere ayrı girme tutumuna göndermede bulundu. İmamoğlu'na verilmeyen her oy kurumu seçtirmeye yarayacaktır dedi. Seçimlere tek başına girme kararı alan Deva Partisi'nin seçim çalışmaları sürüyor. Şimdiye kadar yüz yirmi beş adayını açıklayan Deva Partisi'nin çarşamba günü yüz on adayını daha açıklaması bekleniyor.
İstanbul Sarıyer'deki Santa Maria Kilisesi'ne yapılan ve bir kişinin öldürüldüğü silahlı saldırıyı IŞİD'in üstlendiği iddia edildi. Reuters'ın aktardığına göre örgütün Telegram kanalından yapılan paylaşımda saldırıyı iki IŞİD üyesinin gerçekleştirdiği bildirildi. İstanbul Latin Katolik Kilisesi Havarisel Reisi Massimiliano Palinuro, Sarıyer'deki saldırıya ilişkin terör eylemi aracılığıyla dehşet dalgası yaydığını sanarak kiliselere kendimizi kapatıp kapılarımızı içeriden kilitleyeceğimizi düşünen kişi ve grupların bunu başaramayacaklarını belirtmek isteriz dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kilise saldırısı hakkında konuştu. İmamoğlu, İstanbul terörle anılacak bir şehir değildir. Bu saldırı hepimize yapılmış bir saldırıdır. Başımız sağ olsun, tekrar geçmiş olsun ifadelerini kullandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, on yedi bin iki liralık asgari ücretin iki liralık kısmının ne anlama geldiğine ilişkin konuştu. Işıkhan, asgari ücret belirlenirken günlük ve brüt olarak belirlenmekte. Biz net olarak ifade ediyoruz ama brüt olarak belirleniyor. Tamamen teknik bir şey dedi. Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu vergide adalet talebiyle İstanbul'da eylem yaptı. Konfederasyon Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu açıklamasında az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan adil bir vergi sistemi için çok değil beş maddelik kanun teklifimizin meclisten oy birliğiyle geçmesi için çağrı yapıyoruz ifadelerini kullandı. Fatih Terim Fonu olarak bilinen sisteme dahil edilmesi hakkında konuşan Emre Belözoğlu, burada bir süpermarket çalışanı değil bir banka müdürünün bankacılık işlemi yaptığını söyleyerek elimize bankanın kendi ürettiği kağıtlarla vermiş olduğu şeylere inandık dedi. yirmi dokuz Ocak Pazartesi gününün gündemini paylaştığımız podcast bültenimizi dinlediniz. Yarın yeni gelişmelerle tekrar birlikte oluncaya dek hoşça kalın.
dokuz sekiz haberle günden kalan.